Eğer Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Bakın Rabbimiz kullarına yardımı bir şarta bağlamış. Siz Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Peki Allah'a yardımı nasıl anlayacağız? Haşa! Allah'ın bizim yardımımıza ihtiyacı mı var? Bunu nasıl anlayacağız? Bakın Peygamber Efendimizin bir hadisi vardı. İbn Abbas Efendimiz diyor ki ben çocuktum. Efendimiz ellerini benim omuzuma koydu ve bana dedi ki oğulcuğum sana birkaç kelime nasihat edeyim mi? Buyur ya Resulallah dedim. Bana dedi ki Allah'ı koru ki o da seni korusun. Allah'ı gözet ki o da seni gözetsin. Peki Allah nasıl korunacak? Allah'ı nasıl gözeteceğiz? Hemen bir hadisi kutsi okuyayım. Rabbimiz yarın kıyamet günü kullarından birisini huzuruna alacak ve şöyle buyuracak. Ey kulum, ben sana dargınım. Ben dünyada hastaydım da benim ziyaretime gelmedin. Ey kulum, ben sana dargınım. Ben dünyada yolumu yordamımı kaybetmiştim de bana yol yordam göstermek için benim ziyaretime gelmedin. Ey kulum, ben açtım, bilaştım, ben susuzdum da beni doyurmaya, beni sulamaya gelmedin. Ben sana dargınım. Kul diyecek ki haşa ya Rabbi, sen zamandan ve mekandan münezzehsin. Sen nasıl hasta olur, ben senin ziyaretine nerede nasıl gelebilirdim ya Rabbi? Ben seni nasıl doyurabilirdim? Seni nasıl sulayabilirdim ya Rabbi deyince bakın Allah şöyle buyuracak. Ey kulum, falan komşun hastaydı, onu ziyarete gitmedin, gitseydin beni oracıkta bulacaktın. Benim rızamı oracıkta bulacak ve kazanacaktın. Gitmedin. Falan komşun yol yordam bilmiyordu. Kur'an sünnet bilmiyordu. Din diyanet bilmiyordu. Namaz abdest bilmiyordu. Cennet cehennem bilmiyordu. Yolunu yordamını bilmiyordu da sen ona Kur'an sünnet öğretmeye, yol yordam göstermeye gitmedin. Gitseydin beni oracıkta bulacak, benim rızamı kazanmış olacaktın. Falan kardeşin açtı, susuzdu, onu doyurmaya gitseydin, onu sulamaya gitseydin, elindeki avucundakilerden ona da harcama cihetine gitseydin, beni oracıkta bulacak, beni doyurmuş, beni sulamış olacaktın. Ben sana dargınım. Evet, Allah'ı doyurmayı nasıl böyle anladık? Allah'ı ziyareti nasıl böyle anladık? İşte Allah'a yardımı da böyle anlayacağız. Bakın Allah dedi ki İn tensurullâhe yensurkum. Eğer siz Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Öyleyse Allah'a yardım, Allah'ın dinine yardımdır.
Müslümanlar, Allah'ın dininin egemenliği adına bir adım mı attınız? Allah'ın dininin yeryüzünde hakimiyeti adına iki damla ter mi döktünüz? Allah'ın sisteminin yeryüzünde hakimiyeti adına iki damla kan mı akıttınız? İşte siz Allah'a yardım ettiniz. Allah'ın kitabının yeryüzünde anlaşılması adına bir gayretin içine mi girdiniz? Burada duyduğunuz ayetleri evinize, çevrenize anlatmaya mı başladınız? Bilesiniz ki siz Allah'ın dinine yardım ettiniz. Siz Allah'ın yardımına ehil hale geldiniz. Bakın, Allah'ın dinine yardım, Allah'a yardımdır dedim ama burada da bir açıklama cümlesi kullanayım. Haşa Allah'ın dininin bize ihtiyacı mı var? Hayır, hayır. Bir kere Allah öyle diyor Kur'an'da. Kafirler istemese de ben dinimi yeryüzünde bütün dinlerin üstüne çıkaracağım. Müşrikler istemese de ben sistemimi yeryüzündeki tüm sistemlere egemen kılacağım. Evet, Allah dinini yeryüzünde egemen kılacağını bizzat kendisi vaat ediyor. Öyleyse Allah'ın dininin de bizim yardımımıza ihtiyacı yoktur. Öyleyse bizim yardımımızın anlamı ne? Ha ve yusebbit akdamekum. Siz Allah'ın dinine yardım ederseniz dine yardım değil, Allah'a yardım değil de kendi kendinize yardım etmiş olursunuz. Savaşta Allah size yardım eder, ayaklarınızı sağlam bastırır. Bir de cennet yolunda ayaklarınızı kaydırmaz, cennete gitmenizi sağlar. Demek ki bizim yapacağımız yardım sonunda bize dönüyor, unutmayalım.